altmış sekizinci bab, Babur raculi ye'temmu bil imami ve ye'temmun nasu bil me'mum. İnsanlar bir kişiye tabi olur, o da imama tabi olursa. Yani burada yine aynı bab. Burada müezzin imama, e, halkta, cemaatte müezzine tabi olma durumunda. Ve yuzkeru anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem i'temmu bi vel ye'temme bikum men ba'dekum. Siz bana uyun, sizin ardınızdan gelenler de size uysun. Yani mesela çok kalabalık cemaatlerde e, mikrofonun sesinin erişilmediği, mesela cenaze namazlarında imam namaz kıldırıyor ve müezzin naklediyor. Ondan sonra dalga dalga müezzinin sesini değil, ondan nakledenin değil, ondan nakledenin sesini duyuyoruz. Cemaat de böyle dalga dalga öndekilere uymuş oluyor. E bu şekildeki namaz da caiz oluyor. Yani üç beş safta bir bir kişi öndekilerin tekbirini aynen naklediyor ve biz de bu tekbire uyuyoruz. Dolayısıyla imama uyuyoruz. E, tabi birkaç saniye e, gecikmeyle beraber olsa da öndeki e, imamın tekbirini tekrarlayan kimse uyduğumuz için namazı caiz oluyor. Böyle bir namaz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Hazreti Ebubekir arasında cereyan etmiştir. yüz beşinci hadisimiz Haddetena Kuteybe ibn Sa'id kâle haddetena Ebu Muaviye anil Ameş an İbrahim anil Esvedi an Aişe radıyallahu anha kâlet. Yine benzeri bir hadis-i şerif. Lemma thekule Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ca'e Bilalun yu'zinuhu bis salati. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatının sonlarında ağır hastalığında Bilal Hazretleri kendisine geldi. Namazı haber vermek üzere. Fekale muru Ebu Bekir'in en yusalliye bin nas. Ebu Bekir'e insanlara namaz kıldırmasını emredin buyuruyor. Fekultu ya Resulallah inne Ebu Bekir'in raculun esif. Babam Ebu Bekir çok içli bir kimse. Ve innehu meta ma yekum makameke la yusmi'un nas. Senin makamında durduğu zaman insanlara sesini işittiremez. Felev emerte Ömer, Ömer'e emretseydiniz. Fekale muru Ebu Bekir'in yusalli bin nas. Ebu Bekir'e söyleyin namazı o kıldırsın. Fekultu li Hafsate. Bu defa Hafsa'ya dedim ki, Hafsa peygamberimizin hanımı, Hazreti e, Ebu Hazreti Ömer'in kızı, e, kuli lehu inne Ebu Bekir'in raculun esif. E, Ebu Bekir e, duygusal bir kimsedir.
Ve innehu meta yekum makameke la yusmi'un nas felev emarte Ömer. O namaza durduğu zaman sesini işittiremez. Ömer'e emretseydiniz diye sen söyle dedim. Kâle inne kunne entunne savahibi Yusuf. Sizler gerçekten Yusuf'a, Hazreti Yusuf'a ısrarda bulunan hanımlar gibi oldunuz diyerek hem Hazreti Ayşe validemize hem de Hazreti Hafsa'ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde e, hitap etmiş oldu. Muru Ebu Bekir'in en yusalliye bin nas. Felemme dehale fis salati. Hazreti Ebubekir namaza başladı ama tabi hemen rükûya varmadı. Vecede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi nefsihi hiffeten. Peygamberimiz kendisinde bir hafiflik gördü. Fekâme yuhâdâ beyne raculeyni ve riclâhu yehuttâni fil ard. E, ayakları yeri çizerek, ayaklarını sürüyerek iki kişinin omuzlarında geldi. Hatta dehale fil dehalel mescid, mescide girdi. Felemma semi'a Ebu Bekir'in evet hissehu zehebe Ebu Bekir'in yeteahhar. Onun geldiğini hissedince geri çekilmeye başladı. Fe evme ileyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz işarette bulundu. Fe ca'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hatta celese an yesari Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir'in soluna durdu. Fekâne Ebu Bekir'in yusalli kaimen ve kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli kaiden. Peygamberimiz oturarak namaz kıldırdı. Hazreti Ebu Bekir ve cemaat ayakta. Yaktedi Ebu Bekir'in bi salati Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'e uyuyordu. Ve nâsü muktedûne bi salati Ebu Bekir radıyallahu anh. İnsanlar da Hazreti Ebu Bekir'in namazına uyuyorlardı. Evet, müezzinlerin cuma ve bayram namazlarında büyük cemaatlerde imamın e, tekbiratını naklettiği gibi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin tekbiratını nakletmiş ve imam olarak başladığı namazı cemaat olarak tamamlamıştı. Evet, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın halife seçilmesi noktasında Peygamberimizin bir işareti olarak bu değerlendirilmiştir. Rabbim aleyhissalatü vesselam Efendimizin ve Hazreti Ebubekir'in şefaatlerine nail eylesin. Namazlarımızı eda ederken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emrettiği, istediği, tavsiye ettiği şeklinde namazları vaktinde cemaatle tadil erkan üzere eda etmeyi nasip ve müyesser eylesin.
Rabbim huzuruna namazlarda kusurlu olarak çıkanlardan eylemesin. Kıyamet gününde ilk hesaba çekileceğimiz şey namazdır. Bu duygu ve düşünceyle beş vakit namazımızı en güzel şekilde eda etmek bir kulluk borcumuzdur. Bu kulluk borcumuzu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin emrettiği şekilde yerine getirirsek Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizden razı olacaktır. Allah'a emanet olun efendim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.